Dar alanda U dönüşüne gidiyoruz. Evet, çevir yavaş yavaş. Evet, güzel. Evet, buradan sola döneceğiz. Geniş al. Evet Bahar, geniş.
İyi mi böyle?
İyi, gayet iyi. Yavaş çevir ve yavaş da düzelt. Sıraya girmeliyiz. Evet, şimdi müsaitse yavaş yavaş devam et. U dönüşünden önce mutlaka duruyorsun. Komisyonlarını indiriyorsun.
Burada mı indiriyor?
Evet.
Tamam hocam.
Duralım. Evet, indirdin. Şimdi tekrar yapabilirsin. Durmadan yapacaksın, unutma.
Tamam hocam.
Evet. Şimdi güzel. Evet, gayet iyi. Şimdi geri hamleni yapacaksın. Evet. Arkayı kontrol ede ede geri geliyoruz, unutma. Arkadaki sarı çizgiyi kontrol et. Evet, yeterli.
Tamam.
Güzel. Güzel. Sinyalini de verdin. Aferin sana. Kontrollü çık. Debriyajı eze eze çık ki evet açabilirsin. Karşıdan güzel. Araç geldiğinde durabil ya da komisyonu burada alabil.
Komisyonlarımız.
İstediğin zaman durabilirsin. Evet, sola sinyalimizi verip çıkıyoruz. Sola doğru aynanı kontrol et.
Arkada kimse yok hocam.
Evet, düz devam. Evet Bahar'cığım, paralel park için devam ediyoruz. Evet, güzel, kontrollü bir şekilde. Evet. Dubai ile araç arasında en az 2 karış mesafe bırak. En fazla yarım metre olabilir.
İyi mi böyle hocam?
Ama şu an çok iyi. İleriye doğru gidelim, olur mu? 4 olabilir, 5 olabilir. Arkadan gelen araç varsa onlar da yapar. Evet, numaralı dubayı ne yapacaksın? Arka kelebek camın köşede göreceksin.
Kelebek cam.
Evet. 5'e yapabilirsin. Evet, 5 numaralı dubamız. Güzel. Arka kapının köşesinde gördü. Evet, tam sağ yaptın. Güzel. Aynanı da indiriyorsun. Evet, şimdi sol aynanı takip ederek, yavaş yavaş solunu takip ederek devam ediyorsun. Soldan ne yapacaksın? Dubaları sayacaksın.
1, 2, 3.
Araç olup olmadığına da bakacaksın yolda. Evet, şimdi güzel.
Hocam.
3. dubayı gördün. Evet, 1,5 yaptın.
Bir buçuk tur açıyorum.
Şimdi geriye doğru devam ediyoruz. Geriye doğru gelirken numaralı dubayı evet aynayla kesiştirdin. Şimdi tam sol yapacaksın. Evet, güzel. Geri geri gelirken sarı çizgiyi, kaldırımı ve lastiği takip edeceksin.
Araç kaldırıma paralel olduğunda duracaksın. Evet, paralel mi? Evet, şimdi paralel oldu. Durduk. Parkımız oldu. Ne yapıyoruz şimdi?
Sol sinyal.
Kontrollerimizi yapıyoruz. Aynamızı kaldırıyoruz. Sola sinyalimizi veriyoruz. Evet. Evet, gayet iyi oldu ayna. Şimdi güzel.
Biri alıyoruz hocam.
Kontrollü bir şekilde çıkacağız.
Evet.
Nasıl çıkıyordun? Dubayı geçene kadar tam sol çıkıyoruz.
Dubayı geçtikten sonra
Evet. Aracın burnu Dubai'ye çıktı ve durduk. Şimdi ne yapacağız?
kol ucuyla bakıyorum hocam.
Evet.
Omuz üstü.
Düzeltiyoruz 1,5. Toparlıyoruz direksiyonumuzu. Tekrar sinyalimizi açıp omuz üstü bakıp öyle devam ediyoruz. Evet, müsaitse çıkabiliriz. Evet, güzel. Toparla. Güzel. Solunu tekrar kontrol et. Sol şeride yerleş. Evet, şimdi ileride yokuş kalkışı yapacağız.
Tamam.
Devam et. Müsait çünkü. Evet. İleride sağda araçlara biraz yaklaşacağız. Sağda bir yerde durabiliriz. Gazdan ayağını çek, yavaşla, sağa çok yaklaşma. Evet, duralım şimdi. Duralım, duralım, duralım. Evet. Durdun. Biri alacaksın mutlaka. Bir de ne yapacaksın? Sinyalini vereceksin. Güzel. Şimdi kalkış yapabilirsin. Bak şimdi buradaki hatan neydi biliyor musun? Debriyajı, yani kavramaya aşırı aldın, debriyajı tutmadın. Titreme başlar başlamaz harekete geçmelisin. Evet, şimdi yavaş yavaş. Güzel. Devam. Unutma, debriyajı iyi tutup gaza cömert olmak çok önemli burada. Şimdi devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. En tepeden sola döneceğiz. 25 metre geri yapacağız. Evet, güzel Bahar. Müsaitse yavaş yavaş aynanı kontrol et. Müsaitse sinyalini de verdin. Sola doğru yerleşiyorsun ki dönüş noktasına yaklaşmadan geçmiş ol. Yoksa zor durumda kalırsın. Evet, güzel. Güzel. Devam et. Gaz ver, geç. Geçme şansın var. Seri olabilirsen tabii ki. Şimdi sağda ne yapacaksın? 25 metre geri yapacaksın. Evet, sağını kontrol ederek sağa doğru geçebilirsin. Sık sık aynanı kontrol et. Evet, geçip bekliyoruz ki içinde yapan var. Onlar yapsın, sonra biz debriyaja basmayı unutmayalım. Evet.
Evet, düz bir şekilde iki çizginin arasından ilerle. Baştaki dubanın orada duracaksın. Evet. Güzel. Yeterli. Evet. Şimdi 25 metre düz bir şekilde geriye doğru gideceksin. Direksiyonu düz tutarsan araç düz bir şekilde geriye doğru gider. Evet. Mümkün olduğunca direksiyonunu düz tutuyorsun. Tamam. Evet, güzel. Biraz daha gidebilirsin. Gayet iyi geldin. Evet, yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Çıkıyoruz. Güzel. Parkurların hepsine sinyalle giriyoruz, sinyalle çıkıyoruz. Unutmuyoruz. Güzel. Solunu kontrol etmeyi unutma. Evet. Güzel. Şimdi ani frene doğru gideceğiz. Sol aşağı. Gazdan çek ayağını Bahar dönerken. Araç kendi kendine aksın. Evet, güzel. Aferin sana kız. Evet, güzel. Sağa doğru geçiyoruz ani fren için 25-30 metre arasındayken dur dediklerinde duruyorsun. Evet, güzel. Şimdi hazırlığını yapıyorsun. Mutlaka yine sinyalle girdik, sinyalle çıkıyoruz. Evet. Yolunu kontrol etmeyi unutma.
Temiz.
Evet, güzel. Sola doğru yerleşiyoruz. Orta şeride. Bizim uygun şeridimiz orta şerit. Çok fazla sağ ya da solu kullanmamızı istemiyorlar genelde. Uygun şeridine geç diyorlar çünkü haklı olarak. Evet, sıradaki güzergahımız L Park. Evet, devam ediyoruz. İlerideki kavşaktan sola aşağı gidiyoruz. Kullandıkça her şey normalleşiyor. Sürekli günlük yaptığın bir olaya dönüşüyor. Pratik yapmak bu işte çok önemli. Düzenli olarak sürekli trafiğe çıkmak lazım, kullanmak lazım. Sağa doğru gel, sağa doğru gel. Mesela bak araca ne yaptın? Takıldın, gözün ona takıldı.
Baktım, evet.
Aracı kullanırken göz nereye bakarsa araç oraya gidiyor. Bunu sakın unutma. O yüzden bir noktaya uzun süre bakmamalısın. En fazla 3 saniye. Evet, şimdi L'nin sırasına geliyoruz. L park yapacağız. Sıramızı bekleyeceğiz.
Unutma mesela bak şeridini takip ederken de mutlaka şeridin ortasına bak. Gözün azıcık böyle bir yere kaydığı zaman, bir noktaya kaydığı zaman eğer 2 saniyeden fazla bakıyorsan araç o tarafa doğru istemsiz bir şekilde kayar. Şu an gördüğün gibi mesela araca ne yaptın? Takıldın, fazla baktın, araç hemen sola doğru kaydı. Bunu yapmaman lazım. Evet, devam et bakalım. Hafif sağlı olmalısın. Kornaya bir dokun. Evet, tekrar devam et. Biri al bakalım. Evet, güzel. Unutma. L parkı yaparken soldan bir tık uzak, birazcık sağa yakın olmalısın.
İyi mi böyle?
Debriyaj tam, evet, uzak, biraz daha uzak. Hala yine bak aynaya baktığın zaman o kadar sağlı uyardığım halde geldin, yine sağa genişsin. Evet, şimdi yapabilirsin, yapacak bir şey yok. Evet.
Tamam hocam.
Normalde biraz daha sağda olmalıydın. Yaparken geriden doğru gelirken sola biraz uzak, sağa yakın olmalısın. Evet, tam sağ. Hadi bakalım. Yaparsın, olur ama yine de dikkat etmen lazım.
Ya bu çıksa biz...
Tamam, yapalım, bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Tamam.
Bir sağ bir solu kontrol ede ede devam edeceğiz. Evet, geriye doğru devam. Güzel. Sağa bakıyoruz, kaldırıma denk gelmesin. Şimdi sola açma direksiyonu. Sola bakıyoruz. Evet, güzel. Hepsine paralel olduğumuzda duracağız. Evet, şimdi düz bir şekilde L'nin kısa kuyruğunu tamamlayacağız. Biraz daha geri gidip ikinci dubaya ulaştığımızda tekrar duracağız. Şimdi evet, birinci dubaya doğru ilerliyoruz. Aynamızın uç arka kısmına doğru alınca biraz daha var. Evet, şimdi tam sağ yaptık. Yine kontrollü çıkıyoruz ki sağdan kaldırıma değmesin. Evet, açabilirsin biraz. Güzel. Şimdi burada durdun, komisyonu alıyorsun. Aynanı kaldırıyorsun. Bak aynan yerde. Sola sinyalini verip öyle çıkacaksın. Evet, güzel.
Tamam hocam.
İleriye doğru düz devam edebiliriz. İleriden çıkalım, olur mu Bahar? Sinyalimizi de verdik, güzel. Şu ileride duracağız.